Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İngiliz basını yazdı. Asker göndermeye hazırız. Savaşa hazır olun. Değerli izleyenler, İngiliz basını 600 askerlik İngiliz görev gücünün Rusya'nın işgali durumunda Ukrayna'ya konuşlanmaya hazır olduğunu yazdı. The Mirror'a konuşan askeri kaynak, tüm ekipmanlar paketlendi. Ukrayna'ya uçmaya hazırlar dedi. İngiltere merkezli The Mirror gazetesi 600 askerden oluşan bir İngiliz görev gücünün Rusya'nın istilası durumunda Ukrayna'da konuşlanmaya hazır olduğunu belirtti. Gazeteye konuşan bir kaynağın verdiği bilgiye göre ekipte özel kuvvet askerleri, özel keşif alayı askerleri, doktorlar, mühendisler, iletişim uzmanları ve ayrıca Aldershot'ta konuştuğu 16. Hava Taarruz Tugayı'ndan 400'e yakın paraşütçü yer alıyor. The Mirror'ın bildirdiğine göre adı açıklanmayan kaynak, 400 ila 600 asker hemen harekete geçmeye hazır. Tüm ekipmanlar paketlendi. Ukrayna'ya uçmaya ve havadan indirme yapmaya hazırlar ifadelerini kullandı. Gazetenin haberinin İngiltere Genelkurmay Başkanı'nın Rusya ile savaşa hazır olmalıyız değerlendirilmesiyle aynı güne denk gelmesi dikkat çekti. İngiltere Genelkurmay Başkanı Sir Nick Carter, geçen cumartesi günü yaptığı açıklamada Doğu Avrupa'daki son gerilimlerin ardından İngiliz ordusunun Rusya ile savaşa hazır olması gerektiğini söylemişti. BBC'ye yaptığı açıklamada Carter, bölgedeki gerilimin savaşa dönüşüp dönüşmeyeceğine ilişkin soru üzerine de bilmiyorum ama tetikte olmalıyız demişti. Geçen hafta Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın Ukrayna sınırında 100 bin askeri bulunduğunu söylemişti. Son dönemde Moskova ile tırmanan gerilime ilişkin konuşan Zelenski, Rus ordusunun sınıra asker yığdığını ve Kiev'in bundan rahatsız olduğunu dile getirmişti. Öte yandan ABD'den Ukrayna'ya 80 tonluk cephane teslim edildiği bildirildi. ABD'nin Kiev Büyükelçiliği tarafından yapılan açıklamada söz konusu teslimatın Ağustos ayında Ukrayna'ya gönderilen 60 milyon dolarlık güvenlik yardımının bir parçası olduğu ifade edildi. Daha önce batılı ülkeler Rus askeri birliklerinin Ukrayna sınırı yakınındaki hareketliliği nedeniyle endişelerini defalarca dile getirdi. Rusya ise kendi toprakları içinde birliklerinin yerini istediği gibi değiştirebileceğini ve bunun kimseyi rahatsız etmemesi gerektiğini belirtiyor. ABD ile NATO'daki müttefiklerin ise son dönemde Karadeniz'deki askeri faaliyetlerini önemli ölçüde artırdığı biliniyor. Rusya Savunma Bakanlığı, ABD'nin Karadeniz'de Rusya yakınında çok uluslu ordu birliği oluşturmaya çalıştığını öne sürerken bölgedeki tansiyon her geçen gün yükseliyor.